Merhaba, herkese iyi günler. Ben Biobellinda Aycan. Şimdi size test yapacağım. Öncelikle ojemizi kazağımıza sürüyoruz. Gördüğünüz gibi kırmızı ojeyi sürdüm. Daha sonra pembe ojemizi sürüyoruz. Üründen emin olduğum için herhangi bir sakınca duymuyorum kazağa sürerken. Ojelerimizin kurumasını bekliyoruz. Bu sırada videoya devam etmek istemiyorum. Ojelerimiz kuruduktan sonra tekrar devam edeceğim. Ojemiz kurudu. Derin bir kabın içerisine koyuyoruz bu şekilde. üç X beyazlatıcımızı döküyoruz. Bir kapak. Sadece görmüş olduğunuz gibi bir kapak. Lekemizin üstüne döküyoruz. Bir kapak da yağ kirimizden döküyoruz. Aynen şu şekilde. Daha sonra önceden kaynatmış olduğumuz sıcak suyumuzu dökeceğiz. Konsantre ürün olduğu için çözülmesini bekleyeceğiz. Şu şekilde. Sıcak olduğu için dokunamıyorum. Kusura bakmayın. Bir on beş dakika bekleyeceğiz. Duman çıkıyor olmasına rağmen diğer ürünler gibi ağır bir kokusu yok şu anda. Bunu siz de kullandığınız zaman göreceksiniz zaten. Bir on beş dakika bekleteceğiz bunu bu şekilde. on beş dakika sonra göstereceğim, lekelerimiz çıkmış olacak. Evet, biraz önceki testimizin sonucu on beş dakika geçti. Görmüş olduğunuz gibi ön bölümdeydi oje lekeleri. Görüyorsunuz şu anda. Yakından çeker misin? İşte görüyorsunuz hiçbir şey kalmadı. Şöyle şu şekilde. Oje lekesi geçmez demeyin. üç X beyazlatıcı ve yağ kirimizle geçiyor. Biobellinda'nın kalitesi. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim.
Aycan Hanım, siz arkasını da gösterin.
Şu şekilde göstereyim.
Daha inandırıcı olsun.
Şu şekilde. Önceden kalmış oje lekem de vardı kazağımda. Yeni demolarımızda sizlerle paylaşacağım bu bilgilerimi. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için.